Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Gördüğünüz metni okuyoruz. Annem gelecek, şarkı söyleyeceğiz. Kardeşimi beklemeyeceğim, o benzin alacak. Annem derken annem demiyoruz, annem şeklinde E'den sonra i geliyormuş gibi E'yi kapatarak söylüyoruz. Annem. Gelecek demiyoruz, gelecek diyoruz. Ecek acak ekleri fiillerin içinde daralmaya uğruyor, gelecek oluyor. Söyleyeceğiz yazıyordu, söyleyeceğiz dedik. E'yi uzatarak ve L'nin yanındaki E'yi de daraltarak söyledik. Beklemeyeceğim değil, beklemeyeceğim. Benzin kelimesinde de benzin demiyoruz, E'yi kapatıyoruz, benzin diyoruz. Alacak yerine de alacak diyoruz. Çünkü oradaki A harfi I'ya dönüşüyor. Hoşça kalın.